Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz'e sav geldi ve sordu. Ya Resulallah, kıyamet günü size yakın olmak için ne hazırlayayım? Efendimiz sav buyurdu ki, yanında en çok sevdiğin şeyi Allah yolunda infak et. Çünkü kul sevdiğini Allah için verince gerçekten iman etmiş olur. Adam biraz düşündü, sonra evine gidip en değerli malını getirdi. Bu yıllardır gözünden sakındığı en çok sevdiği devesiydi. İnsanlar şaşırdı. Bu kadar kıymetli malını nasıl veriyorsun dediler. Adam gözleri dolarak şu cevabı verdi. Ben Resulullah'ın yanında olmak istiyorum. Dünyada sevdiğim şeyleri vermezsem ahirette nasıl onun yanında olurum? Efendimiz sav tebessüm etti ve şöyle buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Buhari Edeb 96, Müslim 1 163. Bu hadis bize şunu öğretir. Gerçek sevgi, Allah ve Resulünün sevgisini her şeyin önüne koymaktır.